Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gokhan. İlk önce arkadaşlar beni mutlu etmek için like atmayı ve bir defa izlersen sen kanalıma abone olmayı sakın hiç unutma, bildirimleri sakın hiç unutma açmayı lütfen. Video yerlerde paylaşmayı sakın hiç unutma, yorum atmayı sakın hiç unutma. Beni istersen takip etmeye sosyal medya hesaplarımı tam şurada görürsünüz. Oralarını takip ederseniz çok mutlu olurum. Hadi videomuzun konusuna geçelim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bugün sizlerle beraber cam yiyen adamı videolarını izleyeceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Video hoşunuza gittiyse dediğim gibi mutlaka mutlaka like atın. Hadi daha çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi cam yiyen adamı izliyoruz. Şu an içine tuz döküyor. Karabiber döktü. Dalgasına. Dalga amaçlı. Abi ciddi misin? Adam resmen cam <laughs> cam yiyor arkadaşlar. Cam bardak. Abi sen ciddi misin? Cam bardak yiyen kişi ilk defa gö görüyorum. Tamam, konuşamadık da. Adam elden daha tuzluyor. Cam bardağı elden daha tuzluyor. Şimdi bu başka bir video. Abi pardon da bunun neresi eğlenceli?
Ama çok eğlenceli. Ulan bonibon gibi lan bu.
Aman. <laughs> Adamın da ağzı açık kaldı ama bonibon gibi lan dedi. Neresi bonibon gibi?
Giderken daha hızlı. Gidelim bak. Koş koş koş.
Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmiştirsiniz. Video hoşunuza gittiyse dediğim gibi like atmaya ve de fazla sen kanalıma abone olmayı sakın hiç unutma. Bildirimleri sakın hiç unutma açmayı lütfen. Takipte kal, hoşça kal, Allah'a ısmarladık, bay bay.